Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi tek tek selamlıyorum. Evet, ömrümüzden bir yılı daha iyisiyle kötüsüyle geride bıraktık. Bir yılın daha sonuna geldik. Hep beraber 2022'yi karşılamak üzere bekliyoruz. En başta bu yıl sağlık, huzur, para, bol şans, mutluluk ve sevgi hepimizle beraber olsun inşallah. Yeni yılınızı kutluyorum. İnşallah daha çok yeni yıllarımızı buradan beraber kutlarız diyorum. Bugün 2022 Ocak ayı kahve tarot öngörülerimizi yapacağız. Çekiliş için her ay iki kişiyi belirliyorduk ama bu ay bir yılbaşı hediyesi olsun dedik. Üçüncü bir kişi daha ilave ettik. Üç kişiyi kurada belirledik. Emre Tuhan, Ayten Kayaş ve Kübra Akça. Öncelikle sizlere tebrik ediyorum. Bir hafta içinde bana WhatsApp'tan ulaşırsanız söz verdiğimiz gibi kişisel bakımlarınızı gerçekleştiririz. Onun dışında kişisel ve özel bakımlarınız için bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlerin aboneliği bana destek demektir, emeklerimin karşılığı demektir. Bunun için de teşekkür ediyorum. Şimdi Başaklar, yükselen Başak, Ay ve Güneş Burcu Başak olanlar. Sizlerle devam ediyoruz. Böyle bir yakın zamanda birkaç damla gözyaşı yaptınız mı? Böyle bir içiniz burkulmuş sanki, böyle ufak bir gözyaşı yapmış olabilirsiniz. Evet, maddiyatla alakalı bazı konularda zorlanma görüyorum. Karşılıklı konuşmalar var. Devlet kapısıyla alakalı bir konu. Özellikle sanki gündeminize oturmuş bu köklü bir konu. Burada kocaman bir azı diş var. Aile büyükleriyle olabilir. Sizlerle alakalı sizin yaşınız büyük olabilir. Burada köklü bir konu var. Bununla alakalı karşılıklı konuşmalar var. Daha çok iki kişinin müdavim olduğu bir konu gibi gözüküyor. Üçüncü insan sanki sonradan dahil oluyor. Sonradan da dördüncü, beşinci insanlar gibi. İki tane insanın karşılıklı konuştuktan sonra bir konuya çarpı atmasıyla gerçekleşecek de bir durum söz konusu olacak. Burada F harfi var, V harfi var, C harfi var. Aynı zamanda kocaman bir N harfi var. Yatan bir insan, bir bayan, iri yarı böyle kilolu bir bayan, altında kocaman bir N harfi var. Bu insanla alakalı hastane, doktor gibi bir konu duyacaksınız ama sonradan duyacaksınız. Bir hane var, çatısı var. Bu çatı hane sanki tüm etraftan korunuyormuş gibi gözüküyor. Çatı ve hane çok aydınlık gözüküyor. Altında da iki tane insan var. Kafanıza takılan bazı şeyler var. Böyle bir yere gideceksiniz, bir kuyruk bekleyeceksiniz. Bu bir banka sırası olabilir, işte ne bileyim okulda olabilirsiniz, yemekhane kuyruğu olabilir, bilemiyorum. Ama böyle bir kalabalık grup ve sizin sırada beklediğiniz söz konusu gibi gözüküyor.
Bir askerden güç alma, resmi bir insan, devlette çalışan bir insan gibi bir durum var. Bir şey yaşayabilirsiniz, bir destek alabilirsiniz, bir konuşma yapabilirsiniz. 6 rakamları sizin için çok önemli çünkü 4 tarafınız sanki 6 rakamıyla kuşatılmış. Gayet güzel. Herhangi bir şey, bir şans oyunu oynayacaksınız da 6 rakamını muhakkak değerlendirin. Ama dediğim gibi sanki bir şeyler böyle 6 ay içinde, 6 hafta içinde, 6 gün içinde size böyle dönüş yapacaklar gibi gözüküyor. Çünkü çok fazla var. Bunu söyleyebilirim. Anahtarla alakalı bazı konular, evlilikle alakalı bazı gelişmeler, bazı konular, bir şeylerin karara bağlanması, alacağınız bir tarih sanki sizin hayatınızda çok önemli olacak. Bazı konuların böyle bitmesini istiyorsunuz, hayatınızdan çıkmasını istiyorsunuz. Bir 9 rakamı var bununla alakalı. Yalnız yanında kocaman bir soru işareti var. Bunun sanki bir müddet daha süreceğini görüyorum ben. Kilo alımıyla alakalı bir konu yaşıyor veya yaşayacak olabilirsiniz. Veya kilonuzdan memnun değilsiniz. Bununla alakalı bir şeyler yapmak adına, bir şeyler çabalamak adına bazı durumlarınızı görüyorum. Evet, birilerine sinirleneceksiniz. Zaten sinirliymişsiniz, daha da çok sinirleneceksiniz. Sanki duyacağınız bazı şeylerle tamamen böyle gözünüzü karartacaksınız. Kocaman bir çarpı işareti atacaksınız. Artık diyeceksiniz varlıkları yoklukları beni ilgilendirmiyor gibi alacağınız bir karar var. Aile büyükleriyle alakalı, ufak tefek hastalıklarla alakalı da bir durum yaşayacaksınız. Ocağın 15'i hatta 20'sine kadar yaşayacağınız birazcık böyle kargaşalı, koşuşturmalı, ağızdan ağza laflı sözlü bir durum var. Ama sonrasında ocağın ilk yarısından sonra diyebilirim, hatta 21'inden sonrasında sanki yaşanacak güzel şeyler var. Ferahlı zamanlarınız var. İkili rakamlar size çok iyi gelecek. Bakın ikili rakamlar çok iyi gelecek. Ferahlı bir döneme gireceksiniz. Böyle sakin, huzur içinde bir şeyleri böyle arkada geride bırakmış, onun telaşesini bırakmış gibi köklü konular gündeme gelecek. Bunlarla sanki uğraşlar olacak ama gerçekten bakın şöyle aydınlığa, feraha, çok temiz bir yol çıkmış. Bu yolla alakalı konuşma. Ne gelen var ne giden var ama bu yolla alakalı bir konuşma olacak ve bir bekleme süreci olacak. Bu bekleme süreci de sanki ikinci ayın başı gibi olacak. Gayet temiz gözüküyor bu yolla alakalı konular. Bir haber var burada. Bu haber böyle ok işaretiyle gelecekse, yani bir yol gösteren kişi veya bir danışman, alacağınız bir bilgi, izleyeceğiniz bir yol, bir şey takip etmek gibi düşünün. Size bir sıkıntı yaşadığınız konuda yol gösteren insanlar olacak. Ama bu yol gösteren ok işareti çok aydınlık gözüküyor. Yani bunu muhakkak uygulayın, bu her neyse. Muhakkak destek alın diyebilirim. Bu destekte sanki göremediğiniz şeyleri göreceksiniz gibi bir durum var burada.
Evet. Parasal anlamda sıkıntı görüyorum. Parasal anlamda Aralık ayının birazcık sizin için sıkıntılı geçtiğini, sizin de harcamalarınızı birazcık fazla kaçırdığınızı, gelir gider dengesinin kaçtığını görüyorum. Bununla alakalı da sizde bir telaş, bununla alakalı da bir evham, kaygı ve korku var. Ocak ayında sanki ufak tefek birazcık toparlanmalar olacak ama çok fazla Ocak ayı da istediğiniz gibi ilerlemeyecek. Sanki Ocak'tan sonrasında birazcık daha rahatlayacaksınız diyebilirim. Bazı böyle konular olacak, ağızdan ağza konuşulacak ama aynı konu sanki tekrar tekrar konuşulacak. Üstünde durulması gereken bir konu gibi gözüküyor. Bunun dışında 143 rakamı var burada. 143 gibi bir rakam var. Bir kalabalığın içinde bulunabilirsiniz. Bu bir kutlama olabilir, bir davet olabilir, bir işte yeni yıl yemeği olabilir ama böyle güzel bir masa, çok fazla insan yok. Yani 8-10 kişilik bir ortamda bulunabilirsiniz. Bir yere davet edilebilirsiniz ama gitmeyebilirsiniz. Burada kocaman bir Fatma yazısı var. Evet. Fatma yazıyor. Altında ve üstünde 5 rakamları var. S harfli birisinden alacağınız bir haber. Hatta adın içinde çift S de olabilir. Adında ve soyadında S harfi olabilir. Bir haber olacak burada alacağınız. Anahtarla alakalı bazı konu, parayla alakalı bazı konular. Onun dışında da beklediğiniz bir iş haberi, sizin veya yakınınızın bir iş haberi. Böyle sanki zincirleme arka arkaya halka halka ilerleyecek gibi gözüküyor. Ama bir iş beklerken sanki birkaç iş söz konusu olacak ve bunlarla alakalı karar vermekle ilgili bir durumunuz olacak. İlişkilerle alakalı böyle birazcık gerginlik var, birazcık uzaklaşma var, paylaşım azalmış, iletişim azalmış. Öyle söyleyeyim size. Sanki farklı konularla uğraşlar içerisindesiniz. Bazen böyle her şeyi arka ediyorsunuz. Onun dışında sağlık sorunlarıyla alakalı kemiklerle, eklemlerle ilgili sıkıntısı yaşayanlar, ufak bir diş probleminiz olabilir. Evet. Yani çok ciddi bir şey görmüyorum, onu söyleyeyim öncelikle, ama dediğim gibi kontrol edin. Burada bir de kocaman bir figen herhalde bu. F, I, G var. Sonunda N var. Figen diye düşünelim. Böyle hane içinde de bir yazı çıkmış. Bununla alakalı bir konu var. Çocuklarınızdan, kan bağınızdan birisiyle, daha doğrusu veya çocuklarınızdan birisiyle ufak böyle bir münakaşa, ufak böyle bir gerginlik yaşayabilirsiniz.
Onu da sizlere bildireyim. Evet. Bir de kartlarımıza bakalım. Evet, birazcık böyle içinize kapanabilirsiniz. Her şeyi arkanıza alabilirsiniz. Bir küslük, bir dargınlık yaşayabilirsiniz. Bir yolla alakalı huzursuz olabilirsiniz. Bu yol sizin kafanızda istediğiniz bir yol olmayabilir. Aslında ferahlı bir yol olabilir ama belki parası fazla bir yol ama sizin çok fazla onaylamayacağınız bir durum söz konusu olabilir. Özellikle ikili ilişki yaşayanlarda uzun yol, yurt dışı, seyahatlerle alakalı konularda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yurt dışı bağlantılı konularda bir probleminiz olabilir. Buna dikkat edin sevgili Başak Burçları. Efendim, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın. Seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın.